Günaydın. Nataleriği carissa grandiflora bunun cinsi. Ee, Afrika fil dikeni de deniliyor. Çok büyük dikenleri yüzünden. Ben bu bitkiyi sanırım altı yıl önce aldım. altı yıldır meyve vermesini bekliyorum. Ee, ümidimi kesmiştim. Ama gördüğünüz gibi bu sene bana sürpriz yaptı. Bir, iki. Görebildiğim kadarıyla şu an iki tane meyvesi var. Meyveler olgunlaştığında tadına bakacağım nihayet. Sütlü bir meyvesi var. Buna rağmen yeniliyor. Tadını çok merak ettiğim bir bitki. Çok da uzun zamandır bekliyorum. Ee, inşallah hepinizle tadınıp paylaşabilirim.